Şukufe milyoner olmuş sana önce YouTube'da. Şukufe şimdi elimi böyle gösterdim. Şukufe gel günün elimi yediğine. Herkese yeme istiyor çıkır bu maça. Ben yiyeyim bu. Nasıl şukufe nasıl şukufe. Gizim gizim no tutu tutu. Tadadu bahat tadadu. Tutu malay lay.

dostlar. Hayatsız hayırsız güle. Yemek vermiyorum. Niye? Yemeğimiz yok idi. çok darıktı. Şu kufaya dedim çörek verim aç kalmasın. Ki kenara da koydum belki yemez. Ama gördüm ki yemedi. Yani kızım da bugünler artık kalacak. Kızım benim, kızım da günler üzülürse kızım, dedim. Üzülürse Yemeğimiz yoktu gün. O çaydı da beraber. O çay da Allah'ın da oturma ya. Allah, Allah tükürlerine Bir şey, bir şey, bir şey. Vallahi beni gözlüyordu. Şimdi şey. Allahım, baxsın, burada axşama gedər oturub məni gözləyib. Gündüzdən bu burada idi. Oturmuşdu qapının ağzında. Gör, mənə nə tələ, çox istəyirsə. Oturub burada. Gəlim görəm hardasan də. Harda səyirsən? İndi qayıtdığımda gördünmü? Burada düz burada oturub. İndi anam içəri girdi, dedim mən qalım, qaşıdı qabağımı. çok Yani ahlak sınıfta yani. Çok istiyorum ben bunu ya dostlar. Ömrümü veririm buna. Ömrümü yüce hayatım diye bu benim. Hayatım benim asıl. Kızım kızım da işte kızım. Nozum de nozum de yardım et ben artık. Şimdi böyle kışkırırım. Burada da konuslar da var. Nə oynayacaqlar deyirlər ki, bu qonşular köçəndən biz rahat deyilə yə Allaham. Dursun. Yəni çox səs eləmirik, düzdür? Yəni aradan bir məxamı qoyuruq çəfimizə düşürük. Yəni buna görə də çox üzr istəyirəm həqiqətən. Həqiqətən. Şükfədem. Yəni mən gələndən çox xoşbəxtdir bir şey oldu. Mən burdayam deyə ona yeməy verən Şükürsen kulağına bakın. Temiz, de tertemiz. Bu aktı. Bırakalım ana kulağım. Bırakalım ama kulağım. Bırakalım. Allah hamd olsun buraya gelenler. Yani şükürsen ben hoş baktım. Hey, yürek tutur bir şey. Ay sana yürek tutur. Mama baba yürek tutur. Yürek tutur. Çok sıkı. Şükürsen kameraya bak. Tutursan. Başka ufak kameraya bak. Hoşun geldi. Yani şu sende balılar var dostlar. Şimdi ayağa dursa göstereceğim. Ayağa dursa göstereceğim. Kanındadır balıları. Şimdi koş bak.